Duygu dolu sesiyle derin hikayeler anlatan, binlerce yıllık tarihin izlerini taşıyan, müziğin ruhunu yansıtan bir enstrüman kanun. Bu belgeselde kanunun büyüleyici dünyasına bir yolculuk yapıyoruz. Kanun, müziğin zenginliğini ve derinliğini ifade etmek için kullanılan bir enstrümandır. Kelime kökeni Yunanca kanondan türemiştir ve Türkiye, İran, Arap ülkeleri ile diğer birçok ülkede kanun olarak bilinir. Bu çalgı, tellerin uzunluğu ve titreşimleri arasındaki ilişkiyi incelemek için kullanılan bir deney aracı olmasının yanı sıra, tellerin kısmen ses kutusu, kısmen de sap üzerinde kalan lavta benzeri bir çalgı olarak tanımlanır. Tarih boyunca kanun birçok kültürde ve coğrafyada çeşitli değişimler geçirmiştir. Babil ve Asur medeniyetlerinde bulunan kithare cinsinde çalgılar kanunun atası olarak kabul edilir. Araplar bu geometrik yamuk biçimli çalgıyı kisare olarak adlandırmışlardır. İbni Halikan'a göre kanunun Farabi'nin icat ettiği düşünülmektedir. Ancak bazı kaynaklarda Farabi'nin eserlerinin kanundan bahsetmediği belirtilir. Kanun zamanla Avrupa'ya da yayılmış ve farklı isimlerde anılmıştır. Osmanlı döneminde kullanılan kanunun yapısı ve çalma tekniği değişmiş, on yedinci yüzyılda modern bir yapıya kavuşmuştur. on dokuzuncu yüzyılda ise tellerin altına kaldırılabilir, yatırılabilir metal mandallar eklenmiş ve çalgının tekniği daha da zenginleştirilmiştir. Kanunun yapımı ustaların elinde bir sanat eserine dönüşen özenli bir süreçtir. İşte kanunun yapım aşamaları. Kaliteli malzemelerin titizlikle seçilmesiyle başlıyor. En önemli malzeme kasanın yapımında kullanılacak olan ahşaptır. Ahşap seçimi enstrümanın ses kalitesini ve dayanıklılığını etkiler. Genellikle gürgen, ceviz, gül ağacı gibi sert ve dayanıklı ağaçlar tercih ediliyor. İlk adım enstrümanın gövdesini oluşturacak ahşap levhaların hazırlanmasıdır. Kaliteli ahşap malzemeler ustalar tarafından dikkatlice seçilir ve gerekli ölçülere göre kesilir.
Hazırlanan ahşap levhalar ustaların elinde ustalıkla bir araya getirilir. Dikkatlice seçilen tutkal ve bağlantı elemanları kullanılarak levhalar birleştirilir ve enstrümanın kasa şekli oluşturulur. Geleneksel kanun tasarımına uygun olarak oyma işlemleri yapılmaya başlar. Bu adımda ustaların elinde kanunun karakteristik görünümüne sahip detaylar işlenir. Kasalar ustalar tarafından özenle cilalanır ve pürüzsüz bir yüzey elde edilir. Ardından istenilen renkte ve desende ahşap kaplama işlemi yapılır. Bu adım hem estetik görünümü hem de enstrümanın dayanıklılığını arttırır. Kanunun kasa inşası tamamlandıktan sonra sıra geldi enstrümanın kalbi olarak adlandırılan tellerin ve ayarların eklenmesine. Bu aşama ustaların titiz çalışması ve tecrübelerinin ön planda olduğu, enstrümanın ses karakterini belirleyen kritik bir süreçtir. Tellerin tonunu ayarlamak için kullanılan mandallar enstrümanın üst kısmına eklenir. Mandallar ustaların hassas bir şekilde tellerin gerilmesini ayarlamasını sağlar. Her bir mandalın doğru konumlandırılması ve tellere eşit miktarda gerilim uygulaması enstrümanın istenilen ses kalitesini elde etmesini sağlar. Mantarlar tellerin kasaya temas ettiği noktalardır ve sesin doğru şekilde iletilmesini sağlar. Mantarların doğru pozisyonda yerleştirilmesi ve hassas bir şekilde ayarlanması enstrümanın sesinin dengeli ve zengin olmasını sağlar. Ustalar her bir mantarın doğru konumda olduğundan emin olmak için özenle çalışır ve gerektiğinde ayarlamalar yapar.
Teller, kanunun sesini oluşturan en temel unsurlardır. Geleneksel olarak bağırsak telleri kullanılsa da günümüzde naylon teller daha yaygın olarak tercih edilir. Teller, ustaların titizlikle seçildiği kalitede malzemelerden yapılır ve enstrümanın kasasına doğru gerilir. Her bir telin doğru uzunlukta kesilmesi ve hassas bir şekilde sabitlenmesi, enstrümanın doğru akort edilmesi için hayati öneme sahiptir. Bugün kanunun ustalarının elinde şekillenen bu eşsiz enstrümanın yapım sürecini keşfettik. Her bir kanun ustalarının özenli çalışması ve sanatıyla birleşerek birer mücevher haline gelir. Ahşap ve telin muhteşem uyumu enstrümanın gövdesinde birleşir ve yılların deneyimiyle şekillenen perdeler eşsiz melodileri hayata geçirir. Bu belgeselde kanunun sadece bir enstrüman olmanın ötesinde bir miras ve kültürel sembol olduğunu gördük. Binlerce yıllık geçmişi ve farklı kültürlerdeki izleriyle kanun, insanlık tarihinde derin bir yer işgal eder. Çeşitli medeniyetlerin ve zamanların izlerini taşıyan bu eşsiz enstrüman, bugün de müziğin evrensel dilindeki yerini korumaktadır. Her bir kanun, ustanın emeği ve sanatıyla bir ömür boyu süren bir yolculuğun ürünüdür. Yapım aşamasından çalım tekniğine kadar kanunun her detayı ustalık ve özen gerektirir. Ustalar ellerindeki bu eşsiz enstrümanı çalarken geçmişin derinliklerinden gelen bir ruhu ve kültürü yaşatırlar. Bugün kanunun yapım süreci ve ustalarının elindeki dönüşümünü keşfettik. Bu belgesel kanunun sanatını ve kültürel önemini vurgulayarak izleyicilere bu eşsiz enstrümanın derinliklerine bir yolculuk yapma fırsatı sundu. Umarım kanunun büyüleyici dünyası ve ustalıklarını tutkusuyla dolu hikayeler sizi etkilemiştir. Kanunun melodik sesiyle kültürlerin ve zamanların sınırlarını aşarak insan ruhunu besleyen bu eşsiz enstrümanın önemini daha iyi anladık. Bugün edindiğimiz bilgiler ve duygularla kanunun büyüsünü daha derinlemesine kavramış olmayı umuyorum. Teşekkür ederim.